Bugün bin dokuz yüz yirmi iki yılındayız. Mısır'da binlerce yıllık sırların gömülü olduğu Krallar Vadisi'nde Howard Carter ve ekibi tarihin en büyük arkeolojik keşiflerinden birini yapacak. Tutankhamun'un mezarının açılışı. O sabah hava sıcaktı. Çölde sadece rüzgarın sesi vardı. Kazı alanında heyecan ve merak hakimdi. Hepimiz biliyorduk ki birazdan tarihin kapısını aralayacaktık. Carter kazı alanındaki işçilere işaret etti. Toprak temizlendi. Basamaklar açığa çıktı. Önümüzde mühürlü bir kapı belirdi. Üzerinde eski Mısır hiyeroglifleri vardı. Kalbimiz hızla çarpıyordu. Carter eline feneri aldı. Mühürlü kapıya küçük bir delik açıldı. Hepimiz nefesimizi tuttuk. İçeriden binlerce yıldır kimsenin görmediği bir hava sızdı. O an tarihin kokusunu aldık. Carter feneri delikten içeri tuttu. İçeride altın parıltıları göz kamaştırıyordu. Tahtlar, heykeller, mücevherlerle dolu bir oda. Sessizlik içinde sadece şunu fısıldadı. Evet, muhteşem şeyler görüyorum. İçeri adım attığımızda Tutankhamun'un lahiti karşımızdaydı. Altınla kaplıydı. Göz kamaştırıyordu. Ama dışarıda fısıltılar dolaşıyordu. Firavunun laneti serbest kaldı. Kimi korktu, kimi sadece hayranlıkla baktı. O gün günlüğüme şöyle yazdım. bin dokuz yüz yirmi ikide Tutankhamun'un mezarı açıldı. Biz tarihe dokunduk. Ama belki de tarihin lanetini de uyandırdık.